Merhaba herkese, buralar bir modun arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyorum ve ve görev olarak da neredeyse bitirdim. İşte dört gösteriyordu. Neyse hadi oynayalım. Bu arada şarj için özür dilerim. Evet. Yani ben, ben bunu hemen bitireceğim. O güzeldir. Ben şöyle gideyim. Yani böyle bir tane ejderha var. Bu da yeni bir mod çıkan. Böyle ejderha şehri yok, yok etmeye çalışıyor. Biz de onu öldürmeye çalışıyoruz. Yani şey, Brawl Stars'ta şehrin kurtarıcısı olmaya çalışıyoruz. Yani bir zaman yani hemen öfkelen şu an hemen öfkelenebilir, yani hemen dikkat olmalıyız. E şöyle öfkelendi, işte bundan bahsediyordum. Yani yani öfkelenince sadece bizim üstümüze geliyor. Ve evet, dostumu kurtarmaya çalıştım ama öldü. Ay yani ad, yani çıldırmış bir şekilde saldırıyor. Yani yukarıya bıraktık da neyse. Şöyle yapalım hadi. Böyle galiba şöyle. Hop. Yine yani birkaç defa çıl, yani yine öfkelenebilir, yani çok yani çok defa öfkeleniyor ya. Yani gerçekten yani çok zor. Evet, böyle öfkeleniyor işte. Ben kaçacağım. Neyse. La şehri yok etti. Ne yapıyorsun? Kafayı yemiş. Özel yeteneğini koy. Hadi hadi hadi, özel yetenek. Özel yeteneğini koymalı. Şehir yok oldu. Daha buraya koyuyor. E, mesela yani e, yani bu karakteri seçmeniz güzel yani. Neden diyorsam yani hemen şöyle saldırıyor. Neyse şöyle dostumuzu bekliyorum derken ben de öldüm. Öldüm arkadaşlar, bay bay. Çok zor. Hayır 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 hayır. Saldır saldır saldır, yüzde on beş. Hayır hayır hayır. Bu dünya en, en zor modu da oynuyoruz. Oyna oyna oyna, senin üstüne çek, senin üstüne çek. Yok geliyor geliyor geliyor, hadi hadi. Aha. Adam üf üf ya, kazandı ya. Üf ya. Yani dünya en zor modlarından bir tanesini oynuyorum. Ee, yani bu oyunda da tamamen max seçmek lazım. Tabii ki de beşinciye geldikten sonra. Şu anda robot hangi modda bilmiyorum ama açıldığımız olmalı. Şöyle yapalım. Hadi lan gel buraya. Beni bir şey... Böyle bir şey var. Ve şehri hızlı hızlı yok ediyor. Yani hemen yani şu özel yeteneğini yapınca sanki saldıracak benziyor ama saldırmıyor. Öfkelenmesi lazım. Yani zamanı var. İşte geldi. Zamanı da geldi. Taktiği gördünüz mü? Özel yetenek.
Allah geliyor. Ha, öfkelenmedi, tamam. Yani bu oyunda özel yetenek olmak almamız almam lazım, gerçekten çok önemli. Hadi şöyle. Neyse galiba birazcık da şeyli oluyor. Çıldırmış. Çıldırmış vallahi. Allah geliyor geliyor, beni öldürecek. O sesi duydunuz? Aa, çıldırdı. Çıldırdı. Üf ya, yine kaybettik. Dünyanın en zor modu yani ya. İmkansız neredeyse ya. Hadi ya, bir tane max ver bari. Hani max karakteri değil de yani oyuncular tamamen max olması lazım yani. Mesela Bull max olması. Mesela Bull. Dur lan, bende var. Tamam, bu maçtan sonra Bull alıyorum. Ha, doğru, unuttum. Şey çok hızlı yiyor ya. Hadi hadi hadi. Bu arada galiba can da fulleniyor yani. Can da fullemiyor. Yok, fulleniyormuş. Can fulleniyor zannettim de ben de fullemiyordu. Çok hareket. Yani, yani oynarken bunda çok hareket etmeniz lazım. Oynayamıyor ya. Yani yetmiş beşi geçmek lazım eğer e, bunu, bunu öfkelenmesi için. Aa, oh ne yaptım ben? Bir şöyle ışınlanalım da. Tamam, bu adam da ölmedi. Ölmedi ölmedi ölmedi. Hadi gel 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 gel. Oyna oyna oyna. Bu arada bir şey galiba yani şeyin özel yeteneği de neredeyse bir şey işletmiyor yani. O sıkıntı. Çıldırma be, çıldırma. elli geçince olacak galiba, birkaçın ayak olmalı. Öldü. Ve benim üstüme zıpladı. Aa, geliyor geliyor geliyor. Dünyanın en zor moduyla oynuyorum. Yani, yani e, Spike de özel yeteneği e, hiçbir et, yavaşlatma etkisi yapmıyor. Yani bu arada yayında böyle yaptığım Brawl Stars, bu arada bu mod istenmiş, pardon. Allah yine geliyor. Çöz lan şunu. Dur lan bir gelsin de troll yapayım. Oha oha oha. Ay kaç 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 kaç. Robot, robot gebertti lan beni. Robot. Zıplayacak. Hazır olun. Arkadaşlar zıplamadı. Ha, ölüyor ölüyor ölüyor. Hadi hadi arkadaşlar hadi. yüzde otuz geldi. yüzde otuz can. Siz de kanalımıza, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin sayenizde yeneceğim derken bu. Ve öldüm. Kaç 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 kaç.
Ha, kaç kaç kaç. Kaç. Hadi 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 hadi. Tamam, robot normale döndü. İşimiz bitiyor. Arkadaşlar ben olmazsam bu modda, yani bu yani bu modda şey çok önemli. Evet öldü. Ay yok ölmedi ha. Adamı tek. Hadi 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 hadi. Süper süper. Hayır hayır. Yüzde on can. Hayır. İnanılmazlığı yapacağım. Sen yeter ulan. Senin işte bu. Adamsınız ya. Sonunda bir insan ya. Yani bu yani Dali Ross olsa bile sonunda bitirdim ya. Böyle olacağını düşünmedim. Ay. Adam gel. Dost. Aa. Ay yok, bir tane daha varmış. Ben bir daha ben bir daha yapmam ya. Hadi arkadaşlar başka bir mod oynayalım. Görev olarak da ne seçeyim? Bakayım şöyle. Ee, böyle. Ee, arkadaşlar ne seçeyim? Ben ben cin seçiyorum yani. Cin'i seçtim. Modu seçtim. Yani en çok sevdiğim mod yani çift hesaplaşma. En sevdiğim modlardan birisi. Yoksa hiçbirisini sevmiyorum. Hepsini de kaybediyorum ben. Yani noob olmam değil yani noob olmam değil sadece yani ben sevmiyorum. Ama galiba bence sevseydim bence daha iyi oynayabilir, yani daha iyi olabilirdi. Adam öldürmeliyiz dostum. Tamam demedim. Mesela bunu, mesela o, o adam noob, mesela o adam noob. Gördünüz mü? Daha demin o adam noob'du işte gördüğünüz gibi. Yani ben böyle yani ben bak yani bakşama oynamıyorum diye noob değilim yani. Oynayış güzel olması lazım. Ve işte bu adam da noob çıktı. Ve evet. Adam geberdi. İşte bu. İşte bu. Na, sen de bize gelme be sadece. Bak bir alarm uçarsın havaya. Adam saldıramıyor. Bak aşk gibi davrandınız. Bak tek vuruşta bile gebersin sen. Gerizekalı dinlemiyor. İnsan da dinler bunu. Ama dur bir dakika. Nasıl dursun? <laughs> Yani oyunun güncellemesinde bak daha bak şeyler var. Yani bu e, oyunun güncellemesine hala bakıyoruz. Ve e, siz depolama şimdilik bitmesin de hemen. Eğer şimdi biterse de işim biter. Bak bana dalma. Tamam. Korkak olduğunu biliyordum. Bu da öldü ya yine. Bak bu da beni gelecek öldürme. Adam hemen ağzına su attı. Neyse. Şöyle. Adam üstüme geliyor ya. İşte kaybettim ya. Adamlar işte yani böyle dönmeden takım oluyorlar. Mesela bu, bu kadar noobluk yok ya. Bende sorun yok yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu adamlar ben anlamıyorum ama nooblar. Neyse size, size yeni haritayı gö göstereyim. Bu mu? Hayır bu değil. Yani ye, yani bunlar da yeni haritalardan biri galiba, ben bilmiyorum. Ama bir tanesi yeni harita, onu biliyorum. Bir tanesi yeni harita. O bu güzelmiş galiba.
Oh. Bak şu güzele benziyor ya. Bu güzel, bu mod güzele benzedi. Nerede? Aha, ayağım ağrıdı. Evet oldu. Şöyle tek alalım. Yani burada burada tabii ki de ben al ben bunu alıyorum. Gördüğünüz gibi haritada böyle e, dur la, böyle değildi. Heh, böyle yani mağara arasının e, aynısı değil yani. E, nasıl diyorduk onu? Unuttum. Bak şurada var, şurada ayağını ay, aynısı değil. Bu arada şurada da değişiklik. Şurada da mı değişiklik vardı? Yok ya. Neyse ben bak şuralarını işte bu kadar da videomuz. Yani ben, ben yani ben bu kadar ben bu kadar kupa yapsam bile o yani noob'larla oynuyorum. Yani oyunu yani ben neden noob'larla oynadığımı hala anlamıyorum. Ama sizin için de bir maça yapabilirim. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Size gerçekten teşekkür ederim. Yani bu adamdan yapacak kısmı, aa, bu karakteri alsaydım ya. Adamın olduğu karakteri alsaydım ya. O karakter gerçekten güzel yani. Yani pro gibi bir karakter ya. Bildiğim ben futbolla alıyorum. E, adamları şaşırtıyor. Hop. Bir ölmeli bu adam. Ölmeli. Ve evet adamlar şaşırttı. Yani bundan bahsediyorum ben. Yani dört takım versus bir de bir atılmaz yani. dört takım versus bir takım da atılmıyor yani. Yani bir o kadar. Yoksa oyun, bence oyun hile olur yani. Ama yani ben ben ne zaman bu oyunda olursam tabii ki de böyle şeyler olur. Yani bak sen de beleşine diye ağlama parana. Böyle ışınlandım. Hadi bakalım, adam özel yetenek yapmayı bilmiyor. Video durdurmaya düşünüyorum, bıktım. Yani kim noob'muş anladınız. Adamlar bir geliyor ölüyor, bir oynuyor. Neyse. Bu kadar yeter. Ben noob'larla oynamayı bıktım. Supercell de kendini akıllı zannetsin.